Var mısınız şöyle güzel, lezzetli bir kıymalı patatesli börek yapmaya? Cevabınız evetse hadi bakalım ocaktan başlayalım. Ocağınızı yakın, tavanızı ocağa koyun. Isınan tavaya üç dört yemek kaşığı zeytinyağı ilave edin. İnce yemeklik doğranmış iki adet soğanı tavanın içine alın. Karıştırarak soğanı ufak ufak terletmeye başlayın. Soğan hafif yumuşamaya başladığı an itibariyle üç adet rendelenmiş patates de tavanın içerisine giriyor. Yaklaşık üç çay kaşığı kadar tuz ve bir çay kaşığı kadar da karabiber ona eşlik ediyor. Öncelikle soğan ve patatesi böyle güzelce karıştıra karıştıra pişirip yaklaşık on iki on üç dakika kadar yumuşayana kadar pişmesini sağlıyoruz. Patates güzelce pişti. Nişastasını da hafif hafif bırakmaya başladı. Bu aşamadayken kıyma olaya dahil oluyor. iki yüz elli gram kadar kıyma. Benimki çok yağlı bir kıyma değil. Az yağlı ya da orta yağlı bir kıyma tercih edebilirsiniz. Fakat kıymayı ekledikten sonra tavanın ısısını birazcık kısın ve kıymanızı çok fazla topak olmadan ince ince eze eze yavaş yavaş patates karışımının içerisine yedirin. Kıyma topaklanmadan bak böyle patatesin nişastasıyla beraber müthiş güzel ve lezzetli bir kıvama geldi. İstediğiniz her türlü baharatı ekleyebilirsiniz. Ama ben bu aşamada sadece birazcık pul biber ekliyorum. Tuz, karabiber de daha önceden eklemiştik. Şöyle bir karıştırıp işi bitiriyorum. Şunun altını kapatıyorum ve soğutmak için böyle bir ayrıca tabağa çıkartıyorum. Ben pul biber koydum ama isterseniz siz kimyon olabilir, sumak olabilir, mahlep olabilir. Bu tip ilave lezzetlerle iç harcın aromasını farklılaştırabilirsiniz. Genişçe bir tabağa çıkarttım. Şu şekilde kaşığımla yayıyorum iç harcı ve birazcık soğusun diye şöyle kenarda bekletiyorum. Patatesli iç harç orada soğurken ben bunun sıvı karışımını, daha doğrusu ıslatacağım o solüsyonunu hazırlayayım. Bir tane yumurta koydum kasenin içerisine, hafifçe çırpıyorum. Çırptığım yumurtanın üstüne yaklaşık yarım su bardağı kadar ayçiçek yağı ekliyorum. Ayçiçek yağı ve yumurtayı çırptıktan sonra da üstüne bir şişe soda ilave ediyorum. Son olarak da küçük bir parça tuz. İşte bu da benim yufkaları ıslatacağım karışımım. Şimdi bunu fırında böyle bir cam kasenin içerisinde pişireceğimden dolayı bunun tabanını daha da güzel olsun diye birazcık yağlamak istiyorum. Hafifçe bir tereyağı ile hem tabanını hem de kenarlarını yağlayacağım. Bu pişerken altının da güzel bir şekilde renk almasını sağlayacak. Evet, kabımızı da yağladık. Şöyle kenarda. Sıra geldi yufka ile çalışmaya. Güzel bir yufkacı yufkasıyla çalışırsanız böreğiniz çok daha mükemmel olur. Ama yufkayı aşırı kalın yapmayacaksanız şu şekilde yapacaksınız. Yufkanızı tezgahınızın üstüne yırtmadan açın.
Bir bıçakla ortadan ikiye kesin. Yarısını kenara ayırın. Diğer yarısını orta kısmı size bakacakmış şekilde tezgahın üstüne koyun. Hazırladığınız kıymalı patatesli iç harcı çok da fazla olmayacak vaziyette ince bir şerit olacakmış şekilde size yakın taraftan yayın. Hazırladığınız sıvı harçtan alıp fırçayla şöyle üstüne birazcık gezdirin ve yufkanızın bu sıvı harçla iyice ıslandığından emin olmak için fırçanızı şöyle her tarafına birazcık gezdirin. Hemen arkasından katlama işlemi alıp yufkayı parmaklarınızı kullanarak ilk tur katlayın. Bu şekilde ileriye doğru iterek katlama işlemine devam edin. Burası ilk yaptığımız orta göbek olacağı için yufkayı alıp şu şekilde kendi ekseni etrafında sarmaya başlayın. Fakat çok sıkı bir vaziyette sarmayacaksınız. Hafif aralardan boşluklar olacak vaziyette. Şöyle sararsanız pişmesi çok daha kolay olur. Arkasından yufkanızı alıp fırın kabınızın tam ortasına yerleştireceksiniz. Bir sonraki yapacağımı da bu bittiği yerden etrafından döne döne tepsiyi dışarıya doğru tamamlıyorum. Efendim, bütün tepsiyi bu şekilde doldurduktan sonra fırına gitme safhasına geliyoruz. Fırına gitmeden önce bu hazırladığımız solüsyonu tamamen yufkanın her yerine değdirmemiz gerekiyor. Yani üstün körü değil, kenarına, köşesine, sağına, soluna, ara deliklerine iyice her yerini solüsyonunu ıslatmamız lazım. Aksi takdirde böreğimiz biraz kuru olur. Bu işlem de tamam. Gidiyoruz fırına. Efendim, bendeniz Bosch fırınımı yüz seksen dereceye fanlı ayara getirdim. İçerideki fan mevcut havayı süper bir şekilde içeride dağıttığı için böreğin her tarafı, altı üstü, kenarı köşesi Bosch fırınım sayesinde mükemmel vaziyette pişecek. yüz seksen derecede yaklaşık otuz beş kırk dakika, üstü de altı da renk alana kadar pişireceksiniz. Ondan sonra da servis edeceksiniz. Buyurun efendim, otuz beş kırk dakika kadar Bosch fırınımın içindeyiz. Efendim, kırk kırk beş dakikanın sonunda sonuç aynen böyle oluyor. Bak, üstü, kenarı, köşesi, sağ solu mükemmel bir vaziyette pişmiş. Güzelce renk almış. Fırınıma teşekkür ediyorum. Bu şekilde çıkartıyorum. Birazcık soğuttuktan sonra yerinden çıkartacaksınız ve şahane bir şekilde servis edeceksiniz. Dışarılarda böyle farklı farklı börekler aramaya gerek yok. Böreğin de en güzeli evde. İşte tarif karşınızda. Hepinize afiyet olsun.